Patron, Oktay Bey geldi.
Nihayet.
Elimden geldiğince çabuk hareket ettim.
Senin Transbank işinde benim gözüm kulağın olduğunu düşünüyordum.
Ne olduğunu bilmiyorum ama sizin de bildiğiniz gibi uzun bir zamandır bankayla ilgilenemedim efendim.
Yani hiçbir şey bilmiyorsun öyle mi?
Ücretsiz izindeydim. Bunu siz de biliyorsunuz.
Oktay, banka boşaltılmış. Üstelik bu soygun senin çalıştığın dönemde başlamış.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Ne dediğimi duydun. Bana bu konuda bir açıklama borçlusun.
Ama efendim biz bütün işlemleri büyük bir titizlik içinde yürüttük. 3 kuruşluk kredi için bile kılı kırk yardık. Özellikle de yönetim kurulu başkanımız Timur Bey. Bu konularda çok hassastır. Yani her konuda istihbarat görevlisi gibi çalıştı. Bu yüzden de imza yetkimi Timur Bey'e devretmiştim.
Köpek. Bütün bu dümeni çeviren o şerefsiz. Onu devletin güvenilir adamı diye koynumuza aldık. Yönetim kurulu başkanı yaptık. Adam 700 milyon doları kurduğu paravan şirketlere uçurmuş.
Ama nasıl olur?
Bütün bunlar olurken sen de uyumuşsun.
Gerçekten inanmak çok zor. Yani Timur Bey en az sizin kadar inandığım ve güvendiğim bir insandı.
O bir vatan haini. Asıl bomba ne biliyor musun Oktay? Senin hakkında da bu mevzu ile ilgili tutuklama kararı çıkmıştır. Ya da çıkmak üzeredir.
Nasıl olur? Benim yaptığım hiçbir şey yok ki.
Sahi mi? İmza yetkini Timur köpeğine devrettiğini kendin söyledin. Adam senin adını kullanıp her türlü haltı yemiş işte. Senin yerinde olsam bir saniye bile beklemeden bu ülkeyi terk ederdim. Tamam, yardımların için teşekkür ederim. Yurt dışına çıkış işlemlerini başlattım. Merak etme Oktay, seninle ilgimi kesecek değilim.
Gerçekten bunu yapmak zorunda mıyım? Yani Zeynep bu haldeyken.
Ne hissettiğinin farkındayım. Ancak olaylar bizim kontrolümüzün dışında gelişti. Kızım ve benim için yaptıklarına minnettarım Oktay. Transbank meselesi senden başka daha bir sürü insanın canını yakacaktır. Timur denen şerefsize güvendiğim için ben de suçluyum tabii. Ancak bütün bu olanlar senin gözünün önünde mi yoksa sen izne ayrıldığında mı tezgahlandı bunu henüz belirleyemedim. Ama belirlesem de bu sonucu değiştirmiyor maalesef.
Üzerimde böyle bir suçlama varken buradan ayrılmam doğru değil.
Uzatma Oktay. Böyle durumlarda kurunun arasında yaş dayanar. Sen derdini anlatana kadar iş işten geçmiş olur. Medya bir kere seni hırsız ilan ettikten sonra istersen aklan. Tek sütunluk haber bile olmazsın. Üstelik tutuklandığında biraz daha zorlanırsan, rüyanda bile görmediğin suçları itiraf edip imzalarsın. Şimdi evine git ve toparlan.
Birkaç saat sonra bizim çocuklar seni alıp havaalanına götürecekler. Biletin hazır.
Zeynep.
Ben durumu ona açıklarım. Dediğimi yap şimdi.